Selamlar, sevgiler. Bir Gıcık Podcast bölümü daha başlıyor. Hoş geldiniz. Bir süredir gündemimde ah, iftar oldu. Allah kabul etsin. Devam edeceğim ben. Bir süredir gündemimde zemin kat kedileri var. Zemin kat kedileri nedir derseniz, zemin katta yaşayan <laughs> ev kedileri. Böyle bir bir ay, bir buçuk ay belki, taş çatlasın iki aydır falan sürekli böyle kediler görüyorum. Zemin katta evde yaşayan ve camdan dışarı bakan ve bunlarla etkileşimlerde bulunuyorum. Kimi böyle dik dik bakıyor, kimi cama sürtünüyor. Elimi uzatıyorum, işte güya kendini sevdiriyor gibi bir şeyler yapıyor camın arkasından. Kimi gözlerini kısarak öpücük gönderiyor. Hatta bir kere şey oldu, yavru kedi vardı camda. Camda açık, çocuklar var, iki çocuk. Aa dedim, ne tatlı kediniz. Sevmek ister misiniz dedi çocuk. Dedim isterim. Sevdim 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 yavru kediyi. Bembeyaz bir kediydi. Sonra teşekkür ettim ve oradan ayrıldım. Güzel şeyler bunlar. Bir keresinde yirmi saat falan telefonumu kapamıştım da. Böyle açtığımda mesajlar yağacak falan. Herkes neredesin? Ne oldu falan diye merak etmiş olacak diye düşündüm. Ama hiç öyle olmamıştı. <laughs> Hayal kırıklığına uğramıştım onca saat yokluğumu fark eden olmadı diye. Çok tatlı bir tanıdığım vardı. Havanur ismi. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Ona bir kere demişlerdi ki Havanur mu Havanur mu? O da demişti ki Havanur. Ve şöyle cevap almıştı. Emin misin? <laughs> Kadına ismini bildiğinden emin olup olmadığını sormuşlardı. Böyle bir had bilmemek. Bir de şey var. Biri WhatsApp grubundan çıkınca müthiş etkileniyor insanlar. İşte kimdi o çıkan? Niye çıktı falan diye. Bir keresinde WhatsApp'ı silmiştim telefonumdan. Öyle olunca gruplardan da çıkıyormuşsun otomatik olarak. Allah'ım, infial olmuştu. Telefonumu yirmi saat kapatınca merak etmezsiniz ama <laughs> dermiş. Ölüm korkusu ya da ölüm korkusundan dolayı acı çekme spektrumu şu iki uç arasında değişiyor. Sağlıklıyken ve yaşlanmışken acı çekmeden ölmek ile acı bir şekilde ölmek. Sonuçta hepimiz öleceğiz ama ölüme direncimiz ne kadar uzak ve ne kadar acısız olacağına bağlı gibi sanki. Mesela sigara içmek kendini yavaş yavaş öldürmek ya da kimi yiyecekleri yemek falan. Ama sigara içmeye kimse korkunç bir şeymiş gibi bakmaz. Eroin kullanmaya dehşetle bakılır diğer taraftan. Çünkü hızlı ve acılı bir ölüm getirir.
Bir kere o zaman daha İstanbul'da yaşıyordum galiba. Bankta oturuyordum, parktaki bankta. Önümden geçerken biri şöyle sordu. Bu cümleyi not almışım bakın. Telefonunuzun saati kaçı gösteriyor acaba? Cümle buydu. <laughs> O kadar şaşırdım ki cümleye. <laughs> Bilmiyorum, tuhaf değil mi? Şöyle not almışım. Ayakkabılarınızı nereden aldınız acaba der gibi sordu. Niye böyle bir açıklama yapmışım? Böyle bir benzetme yapmışım bilmiyorum ama çok ilginç gelmişti cümle. Karpuz keseceğim zaman ya da karpuz alırken böyle şöyle birkaç kez vurup koçum benim be diyorum. İçimden de olsa. <laughs> Evdeysem dışımdan diyorum da. Pek çok kişi de benzer bir şey yapıyordur herhalde diye düşünüyorum. Tabii şaplağın cinsi ve kişinin söylediği şey meşrebine göre değişir de. Kadınlar aşırı duygusal olmakla suçlanır. Sık sık bilirsiniz. Hatta histeri diye bir şey vardı bir zamanlar. Ama mesela duygularını bir yetişkin gibi yönetebildiklerinde de duygusuzlukla, hatta kadınlıktan uzaklaşmış olmakla suçlanıyorlar. Bu ne menen bir zihniyettir. İnsanın kendi hakkında, işte başarıları hakkında, kendi başarıları hakkında, meziyetleri hakkında iyi konuşması, bunları gerektiği zaman dile getirmekten çekinmemesi kötü karşılanıyor genelde. Ve ben bunun haksızlık olduğunu düşünüyorum. Buna sinirlenmekte, insanın kendi hakkında iyi konuşmasını istememekte çarpık bir şeyler var. Yani sürekli kendini övmek için fırsat kollayan insanlardan hani böylelerine tepki verilmesinden bahsetmiyorum burada. Onlar yani ilişkinizde sana yer vermezler. Sadece kendileri yer kaplarlar. Bu ayrı. Benim söz ettiğim biri kendinden övgüyle söz edince hakarete uğramış gibi rahatsız olunması. Neden? Böyle insanlar kişinin kendini yermesini bekliyorlar. Ve bunun karşılığında kendilerinin ona lütuf olarak övgü vermeleri gerektiğini düşünüyorlar. Yani o bu lütfu ona sunamayacaksa karşısındakinin de kendini takdir edişini neden dinliyor gibi bir zihniyetleri var. Ebeveynlere küçük bir not. Çocuklar kendilerine kötü etki eden anıları size gıcıklık olsun diye akıllarında tutmuyorlar. Peki dışa dönük insanın sükunet içindeki birini bir sorun mu var diye darlamasına ne diyorsunuz? Merak ettiğim bir şey var. Acaba The Big Bang Theory'deki Raj benimle konuşabilir miydi? İçki içmeden kadınlarla konuşamıyordu ya. Ama sadece güzel kadınlarla konuşamıyordu ya. Merak ettim. <laughs> Belli müzik türlerinin bedende belli hareketleri tetiklemesi çok acayip değil mi? Çok muhteşem. Mesela hip hop, flamenco, reggae hepsi bambaşka şeyler tetikliyor. Hadi reggae çok bariz diyelim. Hani onun ritmine göre sallanıyorsun ama diğerlerinde girdiğin tavır, seni soktuğu ruh hali çok enteresan. Ona göre oluyor. Gerçi reggae de öyle, sanki biraz daha kayıtsız bir ruh haline bürünüyoruz reggae'de de.
Bir ara bir bölümde şeyden bahsetmiştim. Birinin değişmesi için önce olduğu gibi kabul edilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Yani kendi ya da başkaları tarafından. Bu mesela şaka konusunda da geçerli. Gerçekten de her konuda şaka yapılabilir bence. Ama öncelikle o insanın size güvenmesi gerekiyor. Bunun için de onun şakasını yaptığınız özelliğine bir arıza, bir kusur, mutlaka değiştirilmesi gereken bir şey olarak görmediğinizi ya da onu o özelliğinden ibaret görmediğinizi bilmesi gerekiyor. Yoksa herkes gülerken o inciniyor oluyor ve hiçbir şaka buna değmez bence. Bir insanı hayatımdan çıkarmamam ama bir yandan da sürekli değişmesini arzulamam o kadar büyük bir kötülük ki bence. Ve o kadar kibirlice bir şey ki biz biriyle ayrılırsak onu kıracağız diye korkuyoruz, ödümüz kopuyor ve türlü türlü başka sebeplerden çok daha kırıcı oluyoruz aslında. Saçma sapan şeyler. Peki insanların kendilerine bir şeyi fark eder etmez ya da bir şeyi aşar aşmaz ya da aştıklarını sanır sanmaz ahkam kesmeye, nutuk atmaya başlaması. <laughs> Atıyorum sigarayı bıraktın ve hemen ıy işte kül tablası gibi ağzınız falan diye. Başka da örnek gelmedi aklıma. Ama böyle bir şey var. Çocuğa kötü davranmanın, bağırıp çağırmanın, çocuğu dövmenin, azarlamanın, küçük düşürmenin vesaire işe yaramadığını, ters teptiğini söyleyince şey örnek gösteriliyor. Yeni dönem geniş anne babalar var ya, böyle sınır bilmez, toplum içinde işlevsiz kalan çocukları var bunların. Onlara örnek gösteriliyor. Al işte o zaman böyle oluyor diye. Ya tamam da çocuğa kötü davranmak bir e, kolay çözüm. Çocukla hiç ilgilenmemek, hiç başıboş bırakmak, sınır çizmemek başka bir kolay çözüm yani. İki ayrı uç. Sirkeyle temizlik yaptım. Ev mayonez gibi kokuyor şu an. Mutfak tezgahıyla bakışıyorum. Bilmiyorum, birazdan e, değişik şeyler olabilir. Bu kadar söyleyeyim. Çöp ev diye bir şey var ya, hor görülür ya evini çöp eve çevirmiş kişiler. Tamam, onlarınki hastalık, takıntı falan. Ama bence herkes evinin bir odasını ya da en azından evindeki bir dolabı çöp oda yapsa, çöp dolap yapsa. Ki düşününce aslında öyle yani, o da ayrı konu da. Biraz sabredelim, sadede geliyorum. Ee, işte çöp dolap yapsa, çöp oda yapsa, çöpe atacağı ama doğada çözülmeyen ıvır zıvırı orada biriktirse doğa biraz olsun iyileşmez miydi? Düşünüyorum, sesli düşünüyorum. Hani madem kullanıyoruz bu ıvır zıvırı, alıyoruz bu bok bir sürü. Ne bileyim mesela zeytin alıyorsun, plastik kutusunu çöpe atıyorsun. O plastik, biliyorsunuzdur herhalde, plastiklerin çoğu dönüşmüyor. Neyse, ya da işte kargo geliyor, poşetini yırtıp çöpe atıyorsun falan. Bu tip şeyleri biriktirsek bir odada mesela. Bana çok mantıklı geldi. <laughs> Hatta yani bu boynumuzun borcu bence. Tamam, aldım ben bunu, bir bok yedim ama madem öyle bunun ambalajından ben öyle kolay kurtulmamalıyım yani, öyle değil mi?
Evet, bugün böyle kısa ve hafifçe konulara değinmek istedim. Uykusuz da bir köşe yazısı gibi olsun istedim bölüm. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.